Sayın Paylan, lütfen.
Kamulaştırma, toplulaştırma ve imar uygulamalarının etkinliğini artırmak ve piyasanın daha sağlıklı işlemesini sağlamak üzere nesnel ölçütlere dayalı bir gayrimenkul değerleme sisteminin geliştirilmesi çalışmaları da devam etmektedir. Merkezi kurumların plan yetkilerinin genişletilmesinden ziyade planlama, yapılaşma ve denetim sürecinde dikkate alınacak nesnel kuralların geliştirilmesi, teknik olarak detaylandırılması ve yerel yönetimlerinin kapasitelerinin geliştirilerek planlamanın mahallinde yapılması çalışmaları sürdürülmektedir. Mekansal planların yapımında yapılaşma sınırları, yoğunlukları ve uygulama esaslarının afet risk faktörlerine göre belirlenmesi ile kıyı alanları ve tarımsal alanlar başta olmak üzere kontrolsüz kentsel genişlemenin doğal ve tarihi ve kültürel alanlar üzerinde oluşturduğu tahribatın önlenmesi yönünde çalışmalar yürütülmektedir. Başta afet riskleri olmak üzere standartlara uygun olmayan yapı stoku ile işlevleri değişen kentsel alanlardaki yıpranma nedenlerine bağlı olarak ülkemizde kentlerin dönüşüm çalışmaları devam etmektedir. 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamında 59 ilimizde 268 riskli alan, 33 ilimizde 158 kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı ile 11 ilimizde 16 yenileme alanı ilan edilmiştir. Ayrıca yeni yerleşim alanı kullanılmak üzere 66 ilimizde 48 bin hektar büyüklüğünde rezerv yapı alanı belirlenmiştir. Riskli yapıları tespit etmek üzere üniversite, kamu kurumu, sivil toplum kuruluşu, tüzel kişi, yapı denetim kuruluşu ve yapı laboratuvarında bulunduğu 1292 kurum kuruluş Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisanslandırılmıştır. Bu kurum ve kuruluşlar tarafından toplam 685 bin bağımsız birimin riskli yapı olduğu tespit edilmiştir. Dönüşüm projeleri özel hesabının ihdas edildiği 2012 yılından itibaren başta kurumsal ve bireysel kira yardımı, faiz desteği, kamulaştırma ve dönüşüm uygulamaları olmak üzere cari fiyatlarla yaklaşık 19.9 milyar Türk lirası ödenek sağlanmıştır. 20 ilimizin kentsel dönüşüm strateji belgesi hazırlanmış, 25 ilimizde ise kentsel dönüşüm strateji belgesi hazırlama çalışmaları sürdürülmektedir. Dönüşüm alanlarında ortaya çıkan kentsel değer artışının yönetilmesinde sorunları giderecek ve kentsel dönüşüm projeleriyle mevcut yapılaşma haklarının artırılması yönünde imar planları üzerinde baskı önleyecek bir yaklaşım geliştirilmektedir. Kentsel dönüşüm alanlarında farklı kademelerdeki planlar arasındaki eşgüdüm göz ardı edilmeden kent ve yakın çevresiyle bütüncül bir anlayış çerçevesinde planlanarak kent bütünü ile uyumun sağlanmasına yönelik çalışmalar başlatılmıştır.
Ülkemizde kentsel dönüşüm uygulamalarını hızlı işleyen bir yapıya kavuşturmak için katılımcılık ve uzlaşma sürecini daha etkin kılacak mekanizmaların oluşturulması çalışmaları devam etmektedir. <clears throat> Ülkemizde dar gelirlilerin ve dezavantajlı grupların konuta erişiminin önceliğini korumaktır. Konut yapımının yerleşmelerin gelişme büyü eğilimlerine ve özelliklerine göre yönlendirilmesi, alt gelir gruplarının konut sorununu çözmek amacıyla uygun yapım ve finansman yöntemlerinin geliştirilmesi, yaşlı, çocuk ve engellilerin ihtiyaçlarına uygun konut ve çevrelerin tasarlanması hedeflenmektedir. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca TOKİ 2003 yılından itibaren inşaatlarına başlanan 969.925 konutun 798.819'u 2020 yılı Eylül sonu itibariyle sosyal ve teknik donatılarıyla birlikte tamamlanmıştır. TOKİ tarafından üretilen konutların %86'sı sosyal konut niteliğindedir. TOKİ tarafından yürütülen sosyal konut programı kapsamında 2020 yılı sonunda 102.000 konut üretilmesi öngörülmektedir. İçme ve kullanma suyu şebekesiyle hizmet verilen belediye nüfusunun toplam nüfusumuza oranı 2020 yılı itibariyle %99 seviyesindedir. Yerleşime yeni açılan alanlar ve mevcut şebekelerin yenileme ve bakım çalışmaları dışında içme suyu şebeke ihtiyacı ve içme suyunu arıtma ihtiyacı artmıştır. 2012 yılında 258 olan arıtma tesisi sayısı 2019 yılında 629'a çıkmıştır. Kanalizasyon şebekesiyle hizmet verilen belediye nüfusunun toplam belediye nüfusu oranı 2019'da %91 olarak gerçekleşmiştir. 2019 yılında atık su arıtma tesisi hizmeti alan belediye nüfusunun toplam belediye nüfusuna oranı %87'dir. 12 Kasım 2012 tarihli ve 6360 sayılı kanun uygulama sürecinde kurulan 14 Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdareleri başta olmak üzere tüm idarelere hem teknik hem de finansal kapasite açısından destek sağlanmaktadır. Su ve kanalizasyon programından SUKAP'tan faydalanan proje sayısı Eylül 2020 itibariyle 1388'e ulaşmış olup 2011-2020 döneminde yaklaşık 4.6 milyar Türk lirası hibe ve uygun şartlarda 6.8 milyar Türk lirası kredi İlbank aracılığıyla belediyelere proje karşılığı tahsis edilmiştir. TÜİK verilerine göre 2018 yılında toplanan evsel nitelikli atık miktarı yaklaşık 32.2 milyon tondur. Ulusal Atık Yönetimi ve Eylem Planı 2016-2023 kapsamında çalışmalar sürdürülmekte olup atıkların %60'ı düzenli depolanmakta ve %13'ü ise geri kazanılmaktadır. Mevcut atık yönetim planlarının sıfır atık yönetim planıyla uyumlu hale getirilmesi, ayrı toplama verimliliğinin kaynağında artırılması ve yaygınlaştırılması, geri kazanım ve bertaraf yöntemlerinin belirlenmesi amacıyla 2023-2035 yıllarını kapsayacak Ulusal Atık Yönetimi ve Eylem Planı revizyonu çalışmaları başlatılmıştır.
Atık oluşum sebeplerinin gözden geçirilerek engellenmesi veya en aza indirilmesi, atığın kaynağını ayrıştırarak geri dönüşüme kazandırılması amacıyla 2017 yılında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından sıfır atık projesi başlatılmıştır. Uygulamanın başladığı Haziran 2017'den itibaren Ekim 2020'ye kadar 48.445 kurum kuruluş binasında sıfır atık yönetimi sisteminin uygulanmasına başlanmıştır. Sürdürülebilir kırsal kalkınmanın ana unsurunu köy tüzel kişilikleri oluşturmaktadır. Tüzel kişilik kaldırılarak mahalleye dönüştürülen 16.000'den fazla köyle birlikte toplam köy sayısı 35.000'e yakındır. Köylerin yaklaşık 23.000 orman köyü olup bunların 10.500'ünün tüzel kişiliği kaldırılmıştır. Türkiye'de 2012 yılı itibariyle 20.000 nüfus eşiğini esas alan Kırkent tanımına göre toplam nüfusun %27.7'sine karşılık gelen 20.9 milyon kişi kırsal yerleşimlerde yaşamaktadır. Kırsal kesime götürülen hizmet faaliyetlerinin başında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen köylerin altyapısının desteklenmesi projesi, KÖYDES, kırsal iskan ve yeniden iskan projeleri gelmektedir. Köylerin yol ve içme suyu gibi temel altyapı ihtiyaçlarına yönelik olarak 2005 yılında başlatılan KÖYDES projesine 2005-2020 döneminde yaklaşık 15.2 milyar Türk lira kaynak tahsis edilmiş. 1935 kilometre ham, 86.372 kilometre stabilize, 125.308 kilometre asfalt ve 4.516 kilometre beton yol olmak üzere 277.998 kilometre uzunluğunda yol, köy içi yollarla ve köy meydanı düzenlemelerinde 36.394 milyon metrekare parke yatırımı gerçekleştirilmiştir. İçme suyu projeleriyle 4.943 suyu olmayan ve 62.720 suyu yetersiz olmak üzere toplam 67.666 ünitede içme suyu yatırımı yapılmıştır. Küçük sulama yatırımlarıyla 72.000 hektar tarım alanı sulamaya kavuşmuş, 80.000 çiftçi ailesi bu sulama yatırımlarından yararlanmış. 896 ünitede de atık su yatırımı gerçekleştirilmiştir. Ağustos 2020 sonu itibariyle KÖYDES kapsamında yapılan köy yolu uzunluğu kümülatif 125.307 kilometre olmuştur. Ağustos 2020 sonu itibariyle köylerde içme suyu tesisi yapılan ve yenilenen ünite sayısı 67.666 olarak gerçekleşmiştir. Hızla artan nüfus, şehirleşme, ekonomik faaliyetler ve çeşitlerin tüketim alışkanlıkları ve çevre üzerindeki baskıyı artırmakta ve iklim değişikliği, çölleşme, biyolojik çeşitlilik kaybı ve kuraklık gibi çevre problemleri her geçen gün insan yaşamını ve kalkınma sürecini daha belirgin bir şekilde etkilemektedir. Bu kapsamda çevre ve doğal kaynakların sürdürülebilir yönetimi gittikçe önem kazanmaktadır. Ülkemizde çevre sorunlara duyarlı politikalar, sürdürülebilir kalkınma ilkeleri çerçevesinde küresel sürdürülebilir kalkınma amaçları ile uyumlu bir şekilde geliştirmekte uygulanmaktadır. Bu kapsamda çevre alanında kurumsal yapı, mevzuat ve standartlarının geliştirilmesine yönelik çalışmalar sürdürülmektedir.
Türkiye gelişmekte olan bir ülke olarak enerji, sanayi ve ulaştırma sektörleri başta olmak üzere ilgili alanlarda iklim değişikliğiyle mücadele stratejileri belirlemekte, yeşil büyümenin sağlanması ve emisyon artış trendinin sınırlanması yönünde bir politika izlemektedir. Bu kapsamda Türkiye 2030 yılında sera gazı emisyonunda %21'e kadar artıştan azaltım yapabileceğini gösteren niyet edilen ulusal katkısını 2015 yılında Birleşmiş Milletler'ine sunmuştur. Ayrıca Türkiye coğrafi konumu itibariyle iklim değişikliğinden en çok etkilenecek ülkeler arasında yer aldığından ülkemizin iklim değişikliğine uyum kapasitesinin geliştirilmesi hedeflenmektedir. Bu doğrultuda iklim değişikliğine uyumun sağlanması ve gerekli tedbirlerin alınması amacıyla Karadeniz Bölgesi İklim Değişikliği Eylem Planı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca 2019 yılında açıklanmış olup diğer coğrafi bölgeler için iklim değişikliği eylem planları hazırlık çalışmaları devam etmektedir. Son olarak geçtiğimiz 18'de yapılan icraatlara da bakacak olursak çevre düzeni planlı çalışmaları ülkemiz bütünlüğünde 2002 yılında %5 oranında tamamlanmışken 2020 itibariyle %99 oranında tamamlanmıştır. Kadastro çalışmaları Cumhuriyet'in kurtuluşundan 2002 yılına kadar 38.796 birimde yapılmış iken 2018 itibariyle ülke genelinde ilk tesis kadastrosu tamamlanmıştır. Parsellerin durumunu gösteren mekansal gayrimenkul sistemi kurularak tapuda kayıtlı 58 milyon 20.411 parselin %90'ı sisteme entegrasyonu sağlanmıştır. 2011 yılında su ve kanalizasyon programı SUKAP'ı başlattık. SUKAP'tan faydalanan proje sayısı Eylül 2020 itibariyle 1388'e ulaşmış olup 2011-2020 döneminde merkezi yönetim bütçesinden yaklaşık 4.6 milyar Türk lira hibe ve uygun şartlarda 6.8 milyar Türk lira kredi İlbank aracılığıyla belediye proje karşılığı tahsis edilmiştir. Yerel yönetimlerimizin çevre kirliliğini gidermeye yönelik çalışmalarına 2003-2020 yılı arasında merkezi bütçeden 15.165 proje için 2 milyar 653 milyon Türk lira kaynak sağlanmıştır. 2002 yılında 15 adet düzenli depolama tesisiyle 150 belediye 23 milyon belediyeli nüfusa hizmet verilirken 2020 itibariyle işletmede olan düzenli depolama tesisi sayısı 90'a yükseltmiş olup bu tesislerle 1185 belediyede 65 milyon nüfusa hizmet verilmektedir. Belediyelerde yaşayan nüfusun yaklaşık %25'ine katı atık düzenleme depolama hizmeti verilmekteyken bugün belediyeli nüfusun yaklaşık %82.5'ine bu hizmetin verilmesi sağlanmıştır. 2005 yılında 36 istasyonla başlattığımız hava kalitesi izleme çalışmaları günümüzde 355 istasyonla devam etmektedir. Ülkemiz genelinde toplam 348 tesiste ve bu tesislerdeki 749 bacada izleme sistemleri kurulmuştur. Bu tesislerin emisyon değerleri 7/24 izlenmektedir.
Biz hep söylüyoruz, güçlü Türkiye'nin yolu güçlü şehirlerden geçer. Biz bu yolda şehirlerimizi güçlü kılmak için elimizden gelen tüm çabayı ve gayreti göstermeye devam edecek. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde çıktığımız bu yolda yılmadan, yorulmadan büyük bir aşkla yürüyeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle inşallah Türkiye olarak şehircilik alanında 18 yıldır olduğu gibi gelecek yıllarda da çok büyük başarılar elde edeceğimiz bir dönemi yaşayacağımıza yürekten inanıyorum. Şimdi arada birkaç dakikam kaldı. Şimdi Sayın Paylan, bak ben 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. İmarla ilgili kendi öz babamı, bak daha önce söyledim, yine söylüyorsunuz, savcılığa verdim. Ve benim belediye başkanlığı yaptığım beldemde bir tane kaçak yapı yoktur. Bir tane şeye uygun yoktur. Şu anda da gidip bakabilirsiniz, sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz. Şimdi yani hırsızın hiçbir suçu yok hesabı sürekli sürekli bakan, sürekli çevre şehircilik, belediyeler ne iş yapıyor? Belediyeler ruhsatı veren belediyeler, takip eden belediyeler.
Karşılıklı konuşmayalım lütfen.
Ben genel söylüyorum Sayın Başkanım, ben genel söylüyorum. Takip eden belediyeler, yapı kullanma izni veren belediyeler.
Lütfen.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Karşılıklı konuşmayalım Sayın Erim.
Ne yapacağız? Atalan Üsküdar geçmiş. Artık dizginleyeceğiz.
Vakti çok kullandınız. Lütfen, lütfen toparlayın Sayın Erim.
Onun için bu belediyeler bak hani iğneyi çuvaldızı kendimize, iğneyi başkasına batıracağız.
Evet.
Sözlerime son verirken Çevre Şehircilik Bakanlığımızın 2021 yılı bütçesi ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim.